Merhabalar, bugün robotik de bir spor mudur sorusunu cevaplamak için milli judocu Yunus Yazgan'la birlikteyiz. Yunus abi, ilk olarak küçüklüğünden beri hem fiziksel güç hem de disiplin gerektiren bir sporla büyüdün. Ee, Bunların da etkisiyle birlikte sence robotik takımlarının yaptığı yarışmalar da bir spor disiplini sayılabilir mi, neden?
Bence evet, robotik takımının yaptığı çalışma da bir tür spor disiplini sayılabilir. Çünkü sadece fiziksel değil, zihinsel dayanıklılık, takım içi koordinasyon, zaman yönetimi, strateji geliştirme gibi ciddi beceriler gerektiriyor. Judo bana beden kontrolünü ve sabrı öğretti. Robotik ise zihinsel disiplini ve takım içi e, ruhu öğretti. İkisinde de hedefe odaklanmak, pes etmemek ve sürekli gelişmek var.
Teşekkürler. Peki robotik yarışmalarına da tıpkı judoda olduğu gibi antrenman, strateji ve takım ruhu var. Peki sence bu iki, e, bu benzerlikler bu iki dalı nasıl birbirine bağlar?
Bu benzerlikler ikisini de aynı disiplin kültürüne bağlıyor. Birini fiziksel, diğerini zihinsel olsa da başarıya giden yol emek, tekrar ve ekip uyumundan geçiyor.
Teşekkürler. Sporcu olarak da robotikte maç öncesi heyecan, müsab e, yenilgi sonrası toparlama gibi duygular yaşandığını düşünüyor musun?
Kesinlikle yaşanıyor. Robotikte de tıpkı spor müsabakası gibi sahne öncesi heyecan, sonrasında da bazen hayal kırıklığı olabiliyor. Ama tıpkı sporda olduğu gibi burada da toparlanmak ve devam etmek gerekiyor. O yüzden robotik ve spor duygu olarak da aynı disiplini paylaşıyor edebiliriz.
Katılıyorum. Sen aynı zamanda makine bölümünden mezun oldun ve mühendislik hedefliyorsun. Peki sporcuyken teknik bir alana ilgi duyman seni nasıl etkiledi?
Sporcu kimliğim bana disiplin çalışmayı ve zorluklar karşısında yılmamayı öğretti. Bu özellikler mühendislik okumayı hedeflerken beni mental olarak hazırladı. O yüzden e, spordan aldığım strateji bakış açısı ve sabır bu alanda beni daha da güçlendirdi diyebilirim.
Hem judo hem de robotik büyük bir problem çözme yeteneğiyle birlikte anlık karar vermeye gerektiriyor. Peki e, spor ve robotiğe bu alanda incelediğimizde ikisi arasında bu alanda bir benzerlik görebiliyor muyuz?
Bence ciddi bir bağ var. Judo'da rakibin hareketine saniyeler içinde tepki vermen gerekiyor. Bu da refleks kadar strateji de demek. E, robotikte de işler bazen planladığı gibi gitmez. Anlık sorunlara karşı hızlıca çözüm üretmek gerekir. Yani sahada e, robot var ama arkasında hızlı düşünen, e, refleksleri güçlü bir ekip olmak zorunda. O yüzden bence farklı yollarda da olsa ikisi de ani karar verip doğru hamleyi yapma becerisini geliştiriyor.
Hem spor hem de robotikte ilerlemek isteyen öğrenciler için neler önerirsin? İkisini bir arada yürütmek neden önemli olabilir?
Ben sporla disiplini, mühendislikle analitik düşünmeyi öğrendim. İkisini bir arada yürütmek hem bedenini hem zihnini geliştiriyor. Ama illa tek bir yol seçmek zorunda değilsiniz. Zamanınızı verimli kullanmaya çalışın ama sosyal hayattan da uzak kalmayın. Dengeyi kurmak asıl mesele.
Başlık nasıl değişti?
Zor gibi görünüyor ama alışınca gerçekten keyifli oluyor. Robotik sadece teknoloji değil bir spordur.